Şu anda yaşadığımız bu felakette zaten beklenen kullanılan ivmelerin çok üzerinde bir deprem gerçekleşti.
Şubat 2023 saat 4.17'de Türkiye gözlerini depremle açtı. Deprem 7.7 ve 7.6 şiddetinde yerin 7 kilometre derinliğinde yaşandı.
Bizim Urfa üzerinde eğer bunu düşünürsek yapı stoklarımızın özellikle yıkılan binalara baktığımız zaman yapı yaşının 40-50'leri bulan yaşlardaki binaların yıkıldığı gözlemleniyor. Ve bunlar da yapıldığı dönem itibariyle o dönemki inşaat teknolojisi şu ankine göre çok uzak bir ve eski teknolojilerle yapılmış inşaatlar ve belli periyotlarla aslında kontrol edilip incelenmesi gereken binalar.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremde 10 il ciddi anlamda etkilendi. İnsanlar enkaz altında kalarak can verdi, binalar moloz yığınına döndü.
Yapıların depreme karşı performansı gözlemlenmiş olsaydı belki şu anda daha az hasarla bu depremi atlatmış olabilirdik. Bizim şu an Urfa üzerinde incelediğimiz zaman zaten birçok yapımızda ağır hasar da gözlemlenmekte. Bu da ağırlıklı olarak bizim ilk çok katlı yapılara geçen mahallelerde söz konusu. Bu ve daha sonraki süreçler için ki depremden ders çıkarılması gerekiyor. Hızlı bir şekilde bunların incelenip bir sonraki depremde daha ciddi sorunlarla karşılaşılmaması için ciddi bir kentsel dönüşüme ihtiyacımız var.
Peki yaşanan yıkıcı depremin ardından yüz binlerce binanın yıkılmasının ana sebebi nedir? Binaların daha sağlam ve kalıcı olması için ne gibi önlemler alınabilir?
Bir bina yapımında özellikle yani bizim kaba inşaat dediğimiz alanda demir ve inşaat demirleri ve betona öncelik vermemiz gerekiyor. Ve betonla ilgili de son zamanlarda da Urfa üzerinde yaşanan ciddi problemler var. Çünkü beton içerisinde betonu oluşturan birleşimlerde uygun karışımlar yapılması lazım. Ve bunun denetiminin de sıklaştırılması gerekiyor. Yani sadece bu sahadaki inşaat mühendisinin veya mimarın elinde olan bir şey değil. Sonuçta bu işin içerisinde birçok sektörün birleşimin sonucunda ortaya çıkan bir yapı söz konusu.